Merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben ekmek yapıyorum ama e, farklı farklı ekmek yapanlar var. E, benim yaptığım tarifi de sizinle paylaşmak istedim bu arada. E, burada sütüm var. Sütü e, ekmeğe yumuşak olması için kullanıyorum. E, bir de sütün içindeki eriyen maya e, daha güzel kabarıyor. E, ben sütün içine bir yemek kaşığı kadar şöyle, çok da doldurmuyorum, silme olacak. E, şeker, e, mayamı katıyorum. Yine bir tatlı kaşığı kadar da şekerimi katıyorum. E, bunun tamamen kabarmasını sağladıktan sonra diğer malzemeleri size anlatacağım ve hamurumu yoğuracağım. Ben bunun kabarması için üzerine bir kapak kapatıp bekleyeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi mayam kabardı. E, sütle kabarttığınız maya daha çok güzel kabarıyor. <clears throat> Bu arada ben unlarımı katarak, ben üç çeşit undan yapıyorum ekmeğimi. Burada bir kase kadar mısır unum var. Eledim ve hazırladım. Daha lezzetli olmasını sağlıyor. Burada da aynı kaseyle bir buçuk kase, e, kepekli unum var. Burada da no-, normal, e, böreklik unum var. Bu da bir buçuk kase. Burada da bir buçuk çorba kaşığı kadar tuzum var. E, hamurumun, unumun ortasını açacağım şöyle. Tuzumu da koyduktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. Her tarafa eşit bir şekilde dağılsın diye. Tam şu orta kısmını açarak ben, e, erittiğim mayayı koyuyorum. Mayayı da koyduktan sonra yine aynı kaseyle, e, bir kase su koyuyorum. Suyumu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim çünkü. Bu arada tamamen maya ile unun, tuzun karışımını sağlıyorum. Biraz sonra da elimle yoğuracağım. Mısır unu ve kepek unu o kadar güzel lezzet katıyor ki bu hamurun içine. Ekmek çok lezzetli oluyor. Bu arada biraz daha su eklemem gerekiyor.
Bu kısımla ben elde yoğurmaya devam edeceğim. Çünkü kaşık tamamen çevirmiyor. Şu şekilde. Çok sert bir hamur yapmayacağım. Ben hamurumu yoğurmaya devam ediyorum bu arada. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel bir ekmek elde edersiniz. Hamurumuz bayağı toparlandı arkadaşlar. Ee, ben altına birazcık un serperek tamamen birbirine karışmasını sağlayacağım. Çünkü bu hamuru ne kadar güzel yoğurursak ekmeğimiz de o kadar güzel oluyor. Yumuşaklığı da oldukça güzel oldu. Tamamen toparlandı. Şimdi mayalaması için bekleyeceğim. Arkadaşlar hamurumuzun mayalanmış olması gerekiyor. Ben bu arada kapağını kaldırıp bakıyorum. Çok da güzel kabarmış. Yarım saatlik bir beklemeden sonra böyle göz göz oldu hamurum. Sarı olmasının sebebi de içinde bulunan e, mısır unu ve kepekli undan dolayı. Şimdi ben biraz karıştırıp tekrar şöyle havasını aldıktan sonra tezgaha koyacağım. Evet. Şimdi tezgahımı yağlayıp koyacağım. Unlamak istemiyorum. Şöyle kuruladıktan sonra yağımı püskürtüp Elimi yağ batırıp yapmak istiyorum çünkü elime yapışmasın diye. Ee, büyüklüğünü şöyle alıyorum. İki portakal büyüklüğünde. Biraz daha azaltmam gerekiyor. Böyle bezeler yapacağım ben. Bezeler yaptıktan sonra böyle ovalleştirip fırınıma, tepsime koyacağım. Yağlanmış olan tepsiyi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurlarıma şekil verdim. Bu arada yağlamak yerine tepsiye de kağıt koydum. Daha güzel olsun, yanık olmasın alt tarafı diye. Yağlı kağıdımı koyduktan sonra şöyle ben şöyle yakın ekran almak istiyorum. Tam sekiz tane ekmeğimiz oldu bu arada. Yani ben iki tepsi olarak pişireceğim. Çünkü bunlar kabardığı vakit daha çok büyüyecektir. Dördünü birine, dördünü de diğer tepsiye koymak istiyorum. Şöyle seyrek bir şekilde koyarsam pişince daha daha tane tane olur. Birbirine yapışmaz bu arada. Birini de şu tarafa koyalım. Ovallik verdim şöyle hafiften. Şimdi bunları tepside mayalandırmaya bırakacağım ben. Mayalandıktan sonra sizlere tekrar geri döneceğim. Arkadaşlar bu arada tepsiye yerleştirdiğim hamurlar bayağı bir kabardı. Ben yüzlerine sütle unu karıştırarak sürmek istiyorum. O zaman daha güzel pembeleşiyor. Şöyle bir tatlı kaşığı da unumu koyuyorum. Tepeli olarak. Bu malzemeyi hamurun üzerine süreceğim. Fırça yardımıyla. Tamamen karıştırdıktan sonra ekmeklerin yüzü bu şekilde daha güzel kızardığını biliyorum.
Bu arada fırınımda ısınmaya başladı. yüz yetmiş derecede. Şöyle yüzlerine sürdükten sonra yüzlerine sürüyorum hazırladığım harcı. Çok da güzel kabardılar bu arada hamurlar. Ben bir de ortalarının daha pişkin olması için şöyle bıçakla ortasından şöyle bir keser gibi iz yapıyorum. Pişince zaten bu kısım açılacak. Ee, aynı çarşıdan aldığımız ekmekler gibi burada bir çizik oluşacak. Bu arada bana destek olmak için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Abone olup bildirim ziline de tıklarsanız çok memnun olurum. Son çektiğim videolar ilk önce sizlere gelecektir o şekilde. Şimdi ben tepsimi fırına veriyorum. Arkadaşlar bu arada pişen ekmeklerin size son halini göstermek istiyorum. Çok sıcak olduğu için şu anda kesmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Çok da güzel oldu. Ee, farklı unlarla karışık olarak yaptığım bu, e, ekmek tarifini denemenizi tavsiye ederim. O kadar undan böyle, e, bayağı bir ekmek çıktı. Evet arkadaşlar, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Ee, başka fikirlerde, başka videolarda sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.